Ne yapalım? Irkçılar kaba kuvvet. Toplantı sabote edildi. Haber bu.
Dışarıya çıksın. Bu körlerle, bu sağırlar birbirlerini ağırlasın ya. Türk olanın burada işi yok zaten.
Akil Türkler dışarıya.
Gidelim biz.
Ne kadar kaba, adi bir yapı ki. Çok çok. Hiçbir İslami edep, ahlak, nezaket hak etmiyor.
Birbirini ağırlıyor. Utanmadan İstiklal Marşı'nda oturuyor. Bayraktan utanın, marştan utanın, terbiyesizler. Gidin lan bu vatandan o zaman. Analar ağlamasınmış. Analar, bir dakika abi ya, bir dakika. Analar ağlamasınmış. Dağda kurşun sıkacak, polisi mi öldürecek, askeri mi öldürecek? Böyle yetiştiren ana ağlasın ya.
Başörtülü?
Böyle evlat yetiştiren ana ağlasın kardeşim, bana ne?
Hı.
Ayıptır ya. Ayıptır ya. Daha utanmadan gelmiş de Kayseri'ye diyor ki bu bayrak değişsin diyor. Utanır insan biraz ya. Değişsin dediği bayrağın önünde oturuyor abi ya. Defolsun gitsin buradan, ne işi var?
Cemal Bey. Cemal Bey nerede?